Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılarda, çay saatlerinde ya da et yemeklerinin yanında afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir ev yapımı acuka ekmeğe sürmelik sos tarifi paylaşıyorum. Malzemeler: bir avuç ekmek parçası, galeta unu ya da iki dilim tost ekmeği, bir küçük kase ceviz, iki yemek kaşığı biber salçası, dört yemek kaşığı domates salçası, birer çay kaşığı kimyon, karabiber ve tuz ve bir çay bardağı zeytinyağı. Ben sarımsak koymadım. İsterseniz siz siz koyabilirsiniz. Közlenmiş biber ve kurutulmuş domates kullandım, lezzeti efsane oluyor. Hazırlanışı da çok pratik. Önce közlenmiş biber ve kurutulmuş domatesi rondodan geçiriyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Ceviz, tuz, karabiber, kimyon, kırmızı biber ve ekmek parçalarını rondodan geçiriyoruz. Zeytinyağını da ilave edip karıştırıyoruz. Ve işte bu kadar. Kıvamı yumuşacık, tadı muhteşem, tam kahvaltılık ekmeğe sürmelik bir sos. Tadan ve yiyen herkes tarifini soracak. Artık tostlara hep bu sosu kullanacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.